Nasliç Yunanca. Nepole Nepoli Yunanistan'ın Batı Makedonya bölgesine bağlı Voyo Belediyesi'nde bulunan bir köy ve belediye birimidir. Köyün nüfusu 2011 yılı itibariyle 4,100'dür. Nasliç Belediye Birimi Aydanohuri, Aliakmonas, Asprula, Axiokastro, Heimerino Horigos, Drayovuno, Lefkosi, Mesolongos, Moloha, Nasliç, Peponya, Peristra, Platanya, Polilakko, Piloryo, Simantro, Skalohuri, Trapezitsa ve Velanidia köylerinden oluşur.
Çatalca'da mütevazi yaşamını tek başına sürdüren Manastır Nasliç doğumlu 1924 nüfus mübadelesi canlı tanığı, Mustafa oğlu Kazım Dökmen bir gün önce sözleştiğimiz gibi öğle namazını kıldıktan sonra Kaleiçi Camisi'nden çıkarak, çarşı içinde bulunan tahtalı kahveye girince ahşap masaya oturdu. Gözleri eskisi gibi görmese de, kulakları eskisi gibi duymasa da onun yaşama isteği ve gözü gibi sakladığı, yeleğinin cebinden hiç eksik etmediği büyüteci ile kahvede bulunan günlük gazeteleri her gün santim santim okurdu. Manastır Nasliç doğumlu 1924 mübadele canlı tanığı, Mustafa oğlu Kazım Dökmen bilgili, kültürlü, temiz giyinen, çakı gibi, canlı tarih idi. Arkadaşları ona mübadele canlı kütüphanesi demesi birçok bilgi için ona danıştıkları içindi. Tahtalı kahvede masasına oturmak için izin isteyince tedirgin oldu. Bana dönerek, kimsin, kimlerdensin, dedi. Ben de Velo'nun torunuyum deyince bana bakarak güldü. Nasliç'te kapı komşularımızdı. İyi, dürüst bir adamdı, ama eli biraz sıkıydı, diyerek sözlerine şöyle devam etti, gemi ile geldik. Önce Tuzla'ya, oradan Kalikörat'ya Mimar Sinan ve oradan da Çatalca'ya vilayetine geldik. Çatalca'da çarşı içindeki dev çınarın ağacının altında toplandık. O gece gök boşaldı. Bir yağmur yağdı ki eşyalarımız ve biz sırılsıklam olduk. Çoluk çocuk genci ihtiyarı çok ıslandık. Ertesi sabah kafilemizden sorumlu olan Kadri Bey ve hanımı yanımıza geldi. Çınar ağacı altındaki çoluk çocuk perişanlığımızı görünce doğru Çatalca valisinin yanına gitti. O yıllarda Çatalca vilayetti. Odasına vurmadan içeri girerek siz masanızda artık oturmayın, bu insanlara yapılan günahtır. Bu insanlar ne gibi bir suç işlediler ki, sabaha kadar yağmurun altında sırılsıklam oldular.
Yazık değil mi, bu insanların hepsi hasta olacaklar. Çok yazık çok. Diyerek Çatalca valisin yüzüne bakarak sözlerine şöyle devam etti. Bunlar kimin misafiri bilir misin vali bey deyince, vali duruma el koyarak emir verdi. Bundan böyle, Naslicliler Çatalca'da oturacakları evlerine, iskan edilinceye kadar, Kaleiçi mahallesindeki ahşap evlerde, bir katta Rumlar bir katta mübadiller kalacaktır. Deyince, Kadri Bey rahatladı. O zaman iskan dairesi Çatalca Kaleiçi mahallesinde eski karakol binası idi. Bekçi Hasan Kurna vardı. Kahvedeki camdan tahtalı kahvenin önünü göstererek, buraları meydanlıktı bomboştu, aradan birkaç zaman geçti. Babam bir sabah ben Gündeli'ye gidiyorum. Sen iskan dairesine git, akşam kahvede konuşuldu bir tane öküz verecekler, sorarlarsa benim adımı, sen gir içeri. Babam Gündeli'ye gitti. Ben geldim öküzü almaya dersin.
Selanik Kozana Nepoli Nasliç Lebist, Anasliçe Nasliç Memaliki Osmaniye'nin tarihe ve coğrafya lugatında yıl 1897 Nasliç şöyle anlatılmakta, Manastır vilayetinin, Serfice sancağında kaza merkezi bir kasabadır. Mevkii merkez Livan'ın kuzeybatısında ve saat uzaklıkta ve İnce Karasu Vadisi'nde ve nehrin sağ tarafında olup, Gramus silsile-i meşhuresi millerinin ovaya doğru indikçe atafat peyda ettiği arazide vakidir. Selanik vilayetinin kuzeybatısında, güneydoğuda Kavala, batısında Grebene kazası, kuzeydoğusunda Kesriye, kuzeyinde Görays Veleskovik, güneyinde ise Kozana kazası ile sınırlanmıştır. Kozana'ya bağlı Nepoli Belediyesi'nin Nasliç Belediyesi merkezi Nepoli kasabası Nasliç Kozani'ye 50 km, Kastoria'ya ise 30 km mesafededir. Günümüz Nepoli Nasliç Belediyesi'nin nüfusu 5101 kişidir. Nepoli Belediye yüzölçümü 243.353 dönümdür. Nepoli Nasliç denizden 680 metre yükseklikte bulunmaktadır. Nasliç Balkan Dağları içinde bir tepeye kurulmuş şirin küçük bir şehirdir. Nepoli Belediyesi sınırları içerisinde 20 köy bulunmaktadır.